Bir de şurası bak.
Biraz aşağıda.
İki yer.
Oraya geliyor değil mi sadece falçatayla?
Böyle bıçakla falçatayla saldırdı ya.
Hı hı.
O ben de böyle çekince ve Allah muhafaza ya buraya gelmiş olsaydı. Burada kayıtta, kamera kayıtları da görebilirsiniz yani.
Hı hı. Yani vatandaşlar falan hiç yardım etmedi size.
En yardım. Şeyi de kayıtta bak burada bak izi hiç dur.
Evet, bak kayda bakayım. Hem kaydı.
Daha önce de bu kavga ettiğimiz şahıs bayan daha önce bize onun o eşi olan Mümin Kaya ile biz ortaktık.
Hı hı.
Tam emlakçılar bölümünde. O hile yaptı, ayrıldım. Daha sonra buraya geldi o bayan. Bana dedi böyle böyle kadın kocası hakkında kötüledi. Dedikodu yaptı. Dedi benim dedi arkadaşım, bayan arkadaşım var dedi. Onunla ev alacaktı, onunla ilgilenir misin? Verdi telefonu, ilgilendim, olmadı. O da beni aradı bir de bir iki defa. Olmadı dedi. Tamam dedi. Ondan sonra 3 ay sonra aramadım. 3 ay sonra bu geldi. Buraya gelmiş ayın 7'sinde bağırmış, çağırmış, öldürmeye teşebbüsten. Yok ben dedikodu yapmışım, bir şeyler yapmışım diye. Öyle bir şey yok dedim ben. Anlattım burada. Hatta kadın da burada bağırdı, çağırdı, yatıştırmaya çalıştım. Bıçakla saldırdı bana. Ayın 14'ünde geldi buraya. Ben de burada oturuyordum. Başkanımıza toplantıya gittiğinden dolayı bana bıraktı burasını.
Hı hı.
Beni de tanıdığından dolayı. Burada oturdu beklerken geldi. Şerefsiz. Seni öldüreceğim, keseceğim. Te buraya kadar geldik. Hatta bak orada izleri de var. Şu tarafta da gösterebilirim size.
Hı hı.
Orada boğuştuk. Ben gene elimi kaldırmadım kadına karşı. Dedim ya mahcup olmayalım, bir şey olmayalım diye. Kadına saygımdan dolayı kaldırmadım. Ama kendisi beni öldürmeye kadar girdi. Hatta bak buramı yaraladı. Ondan sonra burada bıçağı kırdı. Kırdık bıçağı ikimiz. Bu ne diyor? Ustura mı ne diyorsunuz?
Falçata.
Ha falçatayla. Ha. Falçatayla onu şey yaptı. Üstüme saldırdı. Ondan sonra kaçtı gitti. Ben de polise gittim. Bundan 4 tane, bundan 2 tane.
Çatıldı mı şurada? Yüzünüze mi geldi falçata?
He, yüzüme falçatayla attı. Hatta kamera kayıtları da görebilirsiniz yani kendinizi.
Hı hı. Dedikodudan dolayı mı çıkıyor? Yani bu dedikodu iddiası var değil mi?
Ha, dedikodu ha, dedikodu ha. Benim hiçbir günahım da şeyim de yok.